Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amazfit Zenbuds uyku kulaklıklarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar kulaklıkları kullandım. İlk önce teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra kendi yorumlarımdan bahsedeceğim. Binöral sesleri, yani telkin, subliminal sesleri yaklaşık on dört on beş senedir bilen, kullanan, deneyen bir insanım. Bu konu benim açımdan da iyi oldu. Tekrar tanışmış oldum. Tekrar merakımı giderdi ve tekrar işe yaradığını gördüm. Tabii ki bir K B B, nörolog veya psikiyatr arkadaş benden daha iyi yorumlayacaktır. Kanal büyüdükçe on bin abonede, yirmi bin abonede uzman doktor arkadaşlarımı da çağıracağım. İlk önce kutudan bahsedelim arkadaşlar. Hijyen için kulaklıkların sadece bir kişi tarafından kullanılması önerilir. Firmada kulaklığın kutusunu böyle yaparak gerçekten çok iyi bir iş yapmış. Yukarı taraftan açılma gibi bir durumu yok arkadaşlar. Yukarı taraftan açmak için yine yırtmanız gerek. Aşağı taraftan açmak için burayı emniyet şeridini tamamen koparmanız gerek. Yani anlıyoruz ki bu kulaklık açılmış oluyor. Ama normal standart bir kutu yapsaydı firma, adam kullanırdı. Ondan sonra tekrar kutuya koyardı normal bir şekilde. Derdi ki kullanılmamış sıfır kulaklık. Bunun önüne geçmek için bu kutu tasarımını böyle yapmaları güzel olmuş. Tabii ben aşağıdan değil de aşağı tarafı böyle kitle yapıp yukarı taraftan açılmasını daha çok isterdim. Onu da büyük ihtimalle buraya rafa takılsın diye böyle yaptıkları için koymamışlar oraya. Evet arkadaşlar. Cihazımızın kutusuna bakalım. Evet. Kutumuz gayet şık arkadaşlar. Ve çok güzel dönüyor gerçekten. Yani benim bir T V S kulaklıkta gördüğüm en kaliteli ve en orijinal kutu diyebilirim buna. Gayet şık. Kulaklıkları elimize aldığımızda kutudan M tipi kulak uçları çıkıyor. dört tip kulak ucumuz var. Onların hepsi de burada. Tekrar çıkartalım. Evet, görüyorsunuz. İstediğinizi takabiliyorsunuz. Kulağınıza uygun olanı takmanız gerekiyor. Bundan da sonra bahsedeceğim. Bu da U S B kablomuz. Kutumuz gayet kaliteli. Teknik özelliklerine gelirsek pil kapasitemiz kutuda iki yüz seksen miliamper, elli gram bir ağırlığımız var. Kutu da oldukça hafif ve gerçekten kaliteli duruyor. Kulaklığımız ise on miliamper. Her bir kulaklığımız on miliamper arkadaşlar. Bunlar da bir nokta yetmiş sekiz gram ağırlığında. Bluetooth beş sıfır düşük enerji desteğimiz mevcut. Daha sonra frekans aralığımız yirmi hertz ile sekiz kilohertz arasında. Daha sonra kendi yorumlarıma geçeceğim arkadaşlar. Şimdi cihazı kullandık. Bu cihaz ne işe yarıyor? En merak ettiğiniz konu bu olmalı bence. Arkadaşlar bu cihazda müzik dinleyemezsiniz. Yani kendi içindeki müzikler harici dışarıdan bir müzik dinleyemezsiniz. Müzik kulaklığı değil bu, bu cihaz.
Bu cihaz stresliyseniz stresinizi azaltmaya, uykusuzsanız sizi uyutmaya, odaklanamıyorsanız sizi odaklamaya yarar. Gerçekten yarıyor mu? Evet, yarıyor. Tabii bunların yanında ne yapıyor bu cihaz? Bu cihaz nabız takibi yapıyor. Nasıl yattığınızı ölçüyor. Çok farklı bir cihaz. Sağa mı yattınız, sola mı yattınız? Bunu gösterebiliyor. Odaklanma ve Pomodoro, yani ders çalışma için bir sistemimiz var. Pomodoro ile de uyumlu çalışıyor. Rakiplerinden bahsedecek olursak, rakipleri Bose Sleepbuds iki, Sleep Smart Headphone, Quieton ve Cocoon arkadaşlar. bir nokta yetmiş sekiz gram ağırlığımız var. Apple AirPods Pro'nun üç katı daha hafifiz. Bu ürünlerin bazılarının birbirine göre tabii ki üstünlükleri var. Örneğin Zenbuds nabız takibi yapıyor. Uyku sırasında nabız takibi ve uyku monitörüyle farklılaşıyor. Birçok markada uyku monitörü yok maalesef. Yani uyku kulaklığı ama nasıl uyuduğunuzu gösteremiyor. Huami markası dünyada giyilebilir teknolojide dünya lideri arkadaşlar. Amerika'da en çok satan uyku kulaklığı, Amerika'da en çok satan akıllı ayakkabı, Amerika'da en çok satan akıllı saat. Bunların hepsi Huami markasına ait arkadaşlar. Kullanılan ses armatürlerinden bahsetmek istiyorum. Görüyorsunuz kulaklıklarımız çok ufak, çok hafif. Yani kulaklığın belki de ağır kısmı şuradaki silikonlarıdır. Onlar da çok hafif. Yani şu kısmı arkadaşlar çıkartayım. Siz de görün. Evet, bu kadar. Bunun ağırlığı da neredeyse buna yakın. Yani bu ikisini topluyorsunuz bir nokta yetmiş sekiz gram ediyor. Şaşırtıcı bir değer gerçekten. Yani müthiş bir değer. Kullanılan ses armatürlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İşitme cihazlarında kullanılan bir teknoloji kullanılmış. Ee, armatürlerimiz Novellus markasına ait premium ses armatürleri yüksek kalite vermek için tasarlanmış. Firma normalde dinamik sürücüler kullanılırken normal kullandığımız kulaklıklarda, tabi armatür kulaklıklar da var. İşitme cihazları genelde armatür kullanır arkadaşlar. Firma en küçük dinamik sürücüsünden yarı katı boyunda bir armatür sürücü geliştirmiş ve ondan daha kaliteli ses verebiliyor. Yani işitme cihazında kullanılabilecek bir teknoloji geliştirmiş ve Huami almış bunu bu kulaklıklarda kullan-, kullanmış. Gayet kaliteli ses veriyor. Gayet güzel, gayet tonlarını duyabildiniz ve gayet sizi yatıştırıcı sesler veriyor. Çok iyi ses kalitesine sahip. Pasif N C'miz var arkadaşlar. Ee, dijital gürültü engellememiz yok. Yani A N C'miz, aktif gürültü engellememiz yok. Diyeceksin ki sen bunu hissettin mi? Hayır, hissetmedim.
Yani pasif gürültü engellemesi çok iyi. Hiç ihtiyaç duymadım. Olsaydı olur muydu? Tabii bu konuda eksi verebiliriz. Yani diyelim ki bu da olsaydı daha iyi olurdu. Ama diğer rakiplerine baktığımızda A N C'li olanlar var mı? Var. Peki performansa baktığımızda bunun performansının birçok yerde çok iyi olduğunu okudum arkadaşlar. Bence de gerçekten çok iyi. Yani kendim yanılıyor mu diye test etmek istedim. Birçok kişi bu konuda hemfikir. Alarmımız var arkadaşlar. Örneğin uyudunuz. Kulaklığı kulağınıza taktınız. Bu sizi uyuttu. Otomatik olarak algılayabiliyor sizin uyuduğunuzu ve kendini kapatıyor. Daha sonra siz alarm kurmuştunuz. Saat dört, saat beş, saat altıya. Kulaklık kulağınızda olduğu için alarmınız çalıyor. Şu konuyu da söylemem lazım. Size uygun kulak ucunu seçeceksiniz ki kulağınıza iyi oturacak ve kulağınızdan düşmeyecek. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Daha sonra arkadaşlar otomatik kapanmamızdan bahsettim. Yani siz uyuduğunuzda kapanıyor. Uyku kalitemizi ölçüyor. Derin ve hafif uyku olarak ölçüyor. Ayrıca sağ mı yattınız, sola mı yattınız, yüzüstü mü yattınız, sırt üstü mü yattınız? Cihazımız bunları gösteriyor. Bunları gösterdiği gibi altında bilgilendirme veriyor. Tabii ki doktor arkadaşlar bilecektir ama normal insanlar için de olduğu için bu kulaklık. İşte yüzüstü yattığınızda sırt kaslarınızın gelişeceğini, ancak nefes ve solunumunuzun ve uyku kalitenizin düşeceğinden bahsediyor. Sağ tarafa yattığınızda uyku kalitenizin artacağından bahsediyor. Sırt üstü yattığınızda bel düzlüklerinin oluşacağından bahsediyor. Bu tarz şeyleri söylüyor arkadaşlar. Pomodoro ders çalışmadan bahsetmiştim. Gayet güzel sesler ve odaklayıcı seslere sahip cihazımız. Sonra notlarıma baktığımda e, müzikler arkadaşlar, müzik kısmına gelelim. Bu cihaz nasıl bizi uyutuyor? Yani esasen öğrenmemiz gereken kısım bu arkadaşlar. Bu cihaz nasıl bir etki veriyor da bizi uyutuyor? Arkadaşlar bu cihazların kullandığı sesler binöral sesler olarak geçiyor. İngilizce bi ve auris kelimelerinden geliyor. Daha doğrusu Latince. Bi çift demek, yani iki demek. Auris ise kulak demek arkadaşlar. Auricula olarak da geçer. Yani çift kulakla dinlenen sesler. Bunlar subliminal telkin sesleri olarak da geçiyor. Ee, birçok kanıtlanmış ve yazılmış makaleler var. Hala ama kabul gören ve görülmeyen yerler var. Ben kendimce kabul gördüğünü ve işe yaradığını düşünüyorum. Bu sesleri dinlediğinizde sesin frekansına göre beyin belirli bir tepki ve bilinçaltı oluşturuyor. Bunun sayesinde uyku uyuklama hali, stresiniz varsa stresinizi azaltma, yani odaklanamıyorsanız odağınızı arttırma. Bu tarz işlere gerçekten yarıyor mu? Evet, kesinlikle yarıyor. İnsomnia'dan yani uykusuzluktan bahsedelim arkadaşlar. Biz de üniversite döneminde bunu çok yaşadık. Pratik ödevlerimiz vardı. Her hafta iki üç tane olurdu. Ağır yazılı ve klasik sınavlarımız, test sınavlarımız olurdu. Staj sözlülerimiz olurdu. Arkadaşlar sorardı, Tolga ne yapalım?
İlk önce bitkisel yöntemlere yönlendirdim. Çünkü psikiyatri ilaçları kullanmak çok sağlıklı değil. Herkes bunlara tutunmamalı. Tabii ihtiyacı olan tabii ki de buna tutunacak. Ben böyle düşünüyorum. Daha sonra pasiflora gibi yine bitkisel kaynağı fazla olan ilaçları kullanabileceği, tabii ki bunu ilk önce psikiyatriye gidip yani bir doktora danışıp kullanabileceğini söylerdim. Arkadaşlar böyle şeyler kullanırdı. Keza telkin seslerini kendimin kullandığı zamanlar, özellikle lise zamanı, üniversiteden önce lise zamanı çok oldu. İşe yarıyor mu? Tabii ki yarıyor. Ben kullandığımda arkadaşlar normalde yatakta uyuma sürem bir iki saat, bir buçuk saat gibi sürer. Bunu kullandıktan sonra on beş dakika, yarım saate düşmeye başladı. Uyku performansını arttırdı mı? Evet arttırdı. Yönlendirmeleriyle peki işe yaradı mı? Yüzüstü yatmayı hiç sevmem ama maalesef yüzüstü dönüyorum arkadaşlar. Uyku pozisyonunu alırım, sağa doğru yatarım, en ideal pozisyona geçerim. Ondan sonra bir bakmışım sabah uyandığımda yüzüstü yatmışım. Bu kulaklık bana yönlendirmeleri verdikten sonra sağ yatma oranlarım ciddi anlamda arttı. Yüzüstü yatma oranlarım ise ciddi anlamda düştü. Yani yüzüstü yatma oranlarım düşerken bazen sola yatma veya sırt üstü yatma oranlarım da arttı tabii ki. Ama sağ yatma oranım belirgin bir şekilde arttı. Yani bu telkin sesleri birçok şeyde kullanılıyor arkadaşlar. Sesin insana psikolojik olarak etkisi kanıtlanmış. Evet, kütüphanemize gelirsek, seslerimize gelirsek çok geniş ve kaliteli bir ses kitaplığımız var. Bu konuda şunu söylemek istiyorum. Kulaklığımız açık olmak durumunda arkadaşlar bu ses kitaplığını indirirken. Bunun sebebini bilmiyorum. Bunda iki sebep olabilir. Mesela Bose Sleep Buds iki de arkadaşlar kulaklık açık olmalı ki, çünkü bunun içerisindeki katı hal sürücüleri yani N A N T'a yazıyor. Hard disk olarak düşünebilirsiniz. Bunların içerisindeki çipe yazıyor. Ama bunda o yüzden mi yazıyor yoksa telefona mı kaydediyor? Ben telefondan baktım özellikle bu sesleri alabilir miyim? Buna dair bir veri var mı? Bu veriler gözükmüyor arkadaşlar. İşte Android O B B, Android Data gibi yerlere girdim. Bu müzik verileri müzik olarak değil, normal standart farklı bir format dosya olarak bile gözükmüyor. Bunda da katı hal sürücüsüne yazıyor olabilir. Bu yüzden kulaklığı açık tutuyor olabilir. Yani kulaklığı kutuya koyduğunuzda indirme yapmıyor. Kulaklık kutuya girdiği anda cihaz kapanır, pil kesilir, şarj olmaya başlar. O yüzden cihazınız açık olmak durumunda. İlk şarjı yani yüzde altmışını, yaklaşık yüzde kırk ile yüzde altmışını kütüphanedeki diğer sesleri tamamını indirmeye harcıyorsunuz. Tabii siz bir tane müzik indirirsiniz. yüzde beşi bile gitmez yani.
Bu benim için biraz üzücü oldu. Sesleri tabii alamadım. Sesleri almayı çok isterdim. Güzel sesler var gerçekten. Stresi azaltıyor mu? Evet azaltıyor. Hatta stresi biraz fazla azaltıyor. Yani bir şey çalışırken veya odaklanırken bunu dinlediğiniz için uyku hali gelebiliyor arkadaşlar. Odaklanma modunu alabilirsiniz o konumda. Stres azaltmayla odaklanma modu ayrı modlar. Farklı frekanslar üretiyor, farklı yapıda. Evet, akıllı uyku modumuzdan bahsettik. Kendisi biliyor. Ee, çağrı ve rahatsız etmeyin modu da var arkadaşlar. Örneğin yirmi dakikalık bir kestirme yaptınız ama sizi o, o sıra birisi aradı. Bildirilsin mi bildirilmesin mi? Çağrı modunu açarsanız arayan olduğunu size ondan sonra haber veriyor, uyarıyor. Rahatsız etmeyin modunu açarsanız da bunları görmüyorsunuz. sekiz on iki saat pil ömrü var. üç saatlik moda alırsanız arkadaşlar bir tam şarjla on iki saat gidiyor. Peki sınırsız moda alırsak ne yapıyor? Bir tam şarjla sekiz saat pil ömrü veriyor. Toplam pil ömrümüz kutu elli altı saat, kulaklık sekiz saat, altmış dört saat. Ortalama uyuma süremiz sekiz saatten sayarsak sekiz gün boyunca bunun şarjı gidiyor. Evet arkadaşlar, cihaz hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sizin yorumlarınız varsa, sormak istedikleriniz varsa, aklınıza takılan varsa kesinlikle sorun. Dediğim gibi bu cihazı K B B, psikiyatr veya nörolog bir arkadaşla incelemeyi daha çok isterdim. Ya kanalımız büyüdükçe bunlar da olacak. Desteklerinizi, abone olmanızı, videoları paylaşmanızı bekliyorum. Telkin seslerini, subliminal sesleri, binaural sesleri araştırabilirsiniz. Tabii ki bunların riskleri de var. Bu cihaz için yok. Yani adamlar size farklı bir şeyi bilinçaltınıza işlemeye çalışırlarsa bunlar da işe yarayabilir zararlı anlamda. Yani bu güveneceğiniz yerlerden güveneceğiniz sesleri indirmeniz, dinlemeniz gerekir. Gerçekten çok iyi etkisi var. Ben beğendim. Bu ürüne puanım dokuz. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Allah'ımıza emanet olun arkadaşlar. Kulaklığımızın kutusunu açtığımızda ışıklarımız yanıyor arkadaşlar. Otomatik olarak ne kadar şarjımız kaldığını gösteriyor. Tabi bunun ikinci bir avantajı da var. Gece karanlıkta baktığınızda tuttunuz ama kulaklıkları göremiyorsunuz. Işık yanınca birazcık ekran aydınlanıyor açıkçası. Ve gayet güzel arkadaşlar. üç yüz altmış derece dönebiliyor bu kutu. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'ımıza emanet olun. Hayırlı günler. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zenbuds uyku kulaklıklarının uygulama arayüzüne bakacağız. Arkadaşlar yukarı kısımda gördüğünüz adım ve yaktığımız kalori saatimizden geliyor. Uykumuz ise Zenbuds'tan geliyor. Yukarı kısma baktığımızda ise veri kaynağını Amazfit Zenbuds olarak görüyoruz. Hafif uyku, derin uyku, hafif uyku ve derin uyku verilerini gördüğümüz gibi aynı şekilde nabız verimizi de görebiliyoruz.
Uyku puanımıza bakıyoruz arkadaşlar. Uyku puanımız elli yedi puan almışız. Derin uyku oranı, hafif uyku oranı, uyanma sayısı, uyku saati, uyanma saati bilgilerimiz var. Uyku sırasında ortalama kalp atış hızımızı görüyoruz. Daha sonra bize kendi yorumunu yapıyor. Çok geç uyuduğumuzu, yeteri kadar uyumadığımızı söylüyor. İdeal uyku olarak bilim adamları sekiz saat uykuyu tavsiye ediyor. Genel uyku pozisyonu sağ tarafa yatma pozisyonu. Bu verinin tamamı Zenbuds'tan geliyor arkadaşlar. Saatimizin hiçbir katkısı yok. Saatimiz böyle bir şey ölçmüyor. Sağ tarafa ne kadar yattığınız, uyurken ne kadar döndüğünüz, sağ tarafta kaç saat, sol tarafta kaç saat, yatay kaç saat, yüzüstü kaç saat yattığınızı söylüyor. Evet. Sağ yan yatma pozisyonu için bebek gibi uyku pozisyonu size zihinsel rahatlama ve organlar üzerinde daha az baskı sağlar. Uyku kalitesi etkili bir şekilde artar yazıyor. Keza mesela yüzüstü yatma sürem daha fazla olsaydı yüzüstü, yüzüstü yatmanın yararından ve zararından bahsedecekti. Önceki gün yüzüstü yatmıştım. Sırt kaslarımın daha gelişeceği ancak nefes ve solunumun azalacağı, uyku kalitemin çok düşeceğinden bahsediyordu. Günlük kayıtı yine kendimiz seçiyoruz. Ne yaptıysak öncesinde. Daha sonra bu kayıtlara bakabiliyoruz. Uyku düzeninde ise ne kadar sürede uyuduğumuz, ondan sonra ne kadar erken uyandığımız, toplam uykudan ne kadar eksik, ne kadar fazla olduğu, derin uykudan, yani derin uykunun ne kadar olduğunu söylüyor. Ya bu önceki günlerde veya önceki aylarda ortalama, yani bu veriden önceki günlerde diyeyim, ortalama ne kadar uyuduysak ona göre bir veri işleyip mesela salı günü yedi saat uyudum, çarşamba günü sekiz saat uyudum, on beş saat, on beş saat ikiye böl yedi buçuk saat. Ertesi gün de işte beş saat uyudum. Yani perşembe günü beş saat uyudum. yedi buçuk saat uyurken buna düşünce diyecek ki iki buçuk saat ondan sonra az uyudunuz gibi veriler verecek. Yani toplam ortalamadan çıkartılan bugün daha iyi mi uyuduk, daha mı az uyuduk standartı belirleyen bir sistem. Gayet güzel düşünülmüş. Evet, benzer kullanıcılar ile karşılaştırıldığında diyor, bu verimizi veriyor. Uykunun faydalarından bahsediyor. Daha sonra arkadaşlar buradan Zenbuds uygulamamıza giriyoruz. Evet, Zenbuds'a girdik. Bu Zenbuds'ın kendi ara, uygulama arayüzü. Zenbuds'a özel tamamen. Burada modlarımızı görüyoruz. Dinlenme modu, odak modu. Odak modu yüksek verimlilikle çalıştır, çalışmak, Pomodoro gibi aktiviteleri kullanmak için var arkadaşlar. Dinlenme modu stresinizi azaltmak, uyumak gibi şeyler için var. Evet, aşağı kısma indiğimizde melodilerimizi görüyoruz.
Flüt, beyaz ses, nefes egzersizi, ondan sonra şiir, flüt yine, balinanın sesi, pastoral müzik, uzak yıldızlar, A S M R, ondan sonra meditasyon, pembe ses, deniz kuşlarının çağrısı, ondan sonra şey, plajdaki dalgalar, orman kuşları, kurbağa sesleri, işte yağmur sesleri gibi seslerimiz var. Buradan müzik kütüphanemiz var. Bu sesleri indirebiliyoruz veya silebiliyoruz. Ben bir kısmını indirdim. Bir kısmı içerisinde yüklü geliyor cihazımızın. Evet, odak kısmımız var. Tıkladığımız zaman buradan kendimize zaten yirmi beşe beş göstermesinin sebebi Pomodoro arkadaşlar. Pomodoro sistemimiz var. Başla diyorsunuz ve odaklandıktan sonra yirmi beş dakika kulak içi kulaklıklar size dinlenmenizi hatırlatacaktır. beş dakika. Tamam diyorsunuz. Ve Pomodoro'muz başlıyor arkadaşlar. Evet, daha sonra akıllı oynatma. Evet, burada görüyoruz. Sol kulaklığımız, sağ kulaklığımızın pil sürelerini. Oynatma süresi, akıllı oynatmayı açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kendiniz de belirleyebiliyorsunuz. bir saat, yarım saat gibi. Sınırsız süre gibi. Ben akıllı oynatmayı açıyorum. Akıllı oynatmayı açtığınızda uykuya daldığınız anda kulaklıklarınız duruyor. Bu işe yarıyor. Kulaklık alarmı kurabiliyorsunuz. Örneğin kulaklıkla yattınız. Kulaklar kulağınızda uyuduğunuz için alarm duymanız gerekiyor. İstediğiniz saate alarm kurabilirsiniz. Bildirim hatırlatıcımız var. Gelen aramaları e, bildirmesi veya uyku sırasında rahatsız etmemesi gibi ayarları açabiliyoruz buradan. Evet, burada yine farklı bilgiler var. Nasıl kullanılacağına dair. Evet, kulaklığınızın takılması, uygun olan silikon tıkacı, uyku verilerinin kaydedilmesi, daha fazla müzik indirme gibi. Kulaklık kutudan çıkarken M boy kulak uçlarıyla çıkıyor. Evet, yardım kısmımız var. Güncellemeleri kontrol et. Fabrika ayarlarına geri dön. Evet arkadaşlar, uygulama arayüzümüz bu kadardı. Gerçekten kaliteli bir yazılıma sahip. Çok güzel. Şunu söyle, söyleyebilirim. Kulaklıklar dışarıda, yani kutunun dışında değilken eşleşme olmuyor. Kulaklıklar kutunun dışına çıkınca otomatik eşleştirme oluyor. Tabi bunun dezavantajı ne? İlk başta müzikleri indiriyorsunuz ya, benim gibi tüm müzikleri indirmek isterseniz ilk şarjınızda kulaklıklar dışarıda değilken indirme yapmıyor arkadaşlar. Bunda da şöyle bir durum var. Acaba Telefona mı yazıyor yoksa Bose kulaklıklar gibi kulaklığın içindeki katı hal sürücüsüne mi yazıyor bilmiyorum. Ama kulaklık açık değilse, kulaklık kapalıysa o verileri ilk başta indiremiyorsunuz. Yani ilk şarjınızın yüzde altmışını, yüzde yetmişini bu verileri indirmeye harcayabilirsiniz. Tabii benim gibi her şeyi indirirseniz. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'ımıza emanet olun. Herkese kolay gelsin.